Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tuber Simulator'ın ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Ben burada iki tane video çekmişim. İzlememişler gördüğünüz gibi, şaka izlemişler. 1000 kişi izlemiş hepsini. Hep videosu çektim. Daha fazla kişi izlemeyecek mi? İzlesenize kardeşim, bir dislike mı? Benim ağzımı açmadı. Benim ağzımı açtırma kardeşim. Dislike atmayın bana ya. O kadar video çekmeye emek veriyorsunuz. Vlog. Standart video vlog. Standart anlamadım ama. Hadi gidelim gidelim gidelim. Yine izleyeceğiniz mi? Ha, yani tam da dislike atmamışlardı. Değil mi? Atmışlar, atmışlar, atmışlar. Videomu niye izlemiyor? Bu ne? Hop. Bir gezdiriyor bizi. Vlog. 23 haberimiz var arkadaşlar. Abone olmuşlar sağ olsunlar. Tamam abi, seni seviyorum. Brank ne? Brank, Brank, Brank mı demek işte? Müzik. Müzik vurik demek. Ay vurik dedim ya. Vurik, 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 vurik yazacağım. Vurik. Vurik. Vurik yazdım çıktı. <laughs> Vurik. Bunu kim izlesin ya, vurik ne? 4 tane videomuz oldu arkadaşlar. Şuraya bir gezelim arkadaşlar. Uyusun bizimki. Uyudu arkadaşlar. Uykucu. Daha video çekeceğiz. Bunlar ne? Ha, bunlar paralı şey. Oyundaki para gidiyor bu arkadaşlar. Bu oyunumuz da paralı değil arkadaşlar. Ücretsiz bu arada. Daha fazla istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ne çeksek ne çeksek. Hiçbir şey çekmedim ya. YouTube'un anlamını anlasınlar. 153 liramız var. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.